Selam, bugün Bein Connect ya da yeni adıyla TOD TV'de yayınlanan Var Bunlar'ın ikinci sezonunu inceliyoruz. Şimdi bir an önce videoya geçelim. İyi seyirler. İlk sezonu beğenilen dizinin ikinci sezonunu incelemeye karar verdik. Her zamanki gibi kadroya baktığımızda 3 ana karakterimiz var. Başrollerde Giray Altınok, eşi Cansu Diktaş ve Kerem Özdoğan'ın gündelik olaylara karşı tepkilerini izliyoruz. Konuya geldiğimizde de az önce söylediğimiz gibi bu üç arkadaşın gündelik durumlara mizahi yaklaşımlarını ve kendi karakteristik yapılarından kaynaklanan tuhaflıklarını izliyoruz. Birçok şeye değindiklerinden farklı yorumlar katılıyor. Sezonun ilk bölümü Yeşilçam hakkında gülüp eğlenen bir çiftle başladı ve bölüm içerisinde sürekli değişen süreçlerle ilerledi. Haddinden fazla dürüstlük ve patavatsızlık arasında gidip gelen konuşmalar da oldukça keyifliydi. Dizinin en dikkat çeken karakteri ise Samet'ti ve bizce komedi unsuru onun sayesinde ön plana çıkıyor. Esprilerin normal konuşma arasında sıradan bir şekilde sıkıştırılması diziyi keyifli bir hale getirmiş. Dizide normal olayların çok abartılması ve herkesin kendi çıkarına göre düşünmesi çok iyiydi. Bu sezon henüz 5 bölüm yayınlandı ve bölüm süreleri ortalama 20 dakika şeklinde. Bölümlerin çoğunun tek mekanda geçmesi dizinin mizahını beğenmeyen izleyiciler için diziyi izlemesini zor bir hale getiriyor. Tek mekan sahnelerin sekansları da uzun olunca 20 dakikalık bir bölümü izlemek bile çok yorucu olabiliyor. Yer yer diziden Gibi havası alıyorsunuz ki ilk sezon için en çok söylenen şeylerden biri de buydu. Dizinin Gibi'ye benzetilmesi karakter sayısı, fiziki özellikleri, olayların absürtlüğü gibi konulara dayanıyor. Her dizinin kendine has mizahının olduğunu hem Feyyaz Yiğit'in hem de Giray Altınok'un kalemini sevdiğimizi belirtelim. Ayrıca Gibi demişken dizinin incelemesine de yukarıdaki karttan ve açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz diyerek videoya devam edelim. Bazı bölümlerde konuk oyuncular dahil olduğundan beklenmedik bir anda sürpriz bir isimle karşılaşabiliyorsunuz. Ama bazı bölümlerde de bu oyuncuların etkilerinin devam edip etmediğini kestirememek biraz sıkıntı oluyor. İlk bölüm Tufan'ın sevgilisi, 3. bölümde Buket'in sevgilisi gibi sürekliliği olan durumların sonucu belli edilmiyor. Samet'in masaj bağımlısı olduğu kısımlar ve flört kısımları çok keyifliydi. Bilardo bölümü gereğinden fazla uzatıldığından bizce sıkıcıydı. Her bölüm farklı bir konu olması bütün eleştirmeyi daha da zor bir hale getirse de totalde bu grubun iletişimi komikti. Özellikle 3. bölümün boy göndermeleri çok güzeldi. Dev oyuncu imaları, kısa boylu şakaları ve oyuncuların cüce olması güzel düşünülmüş. Dikkat çeken bir başka şey ise daha ciddi konuları çok kısa tutmuş olmaları. Genelde üzerine çok fazla düşünülen ve tartışılıp konuşulan bazı konuları bir iki kelimeyle özetleyip geçmişler. Taksicilerin yolcu seçmesi gibi genel bir sıkıntıya artık biz onları memnun etmeye çalışıyoruz demeleri veya evliliği kurtarmak için çocuk yapılması konusunda verdikleri kısa tepkiler çok güzel özet niteliği taşıyordu. En şaşırdığımız konuk oyuncu ise küçüklüğümüzde Flash TV'nin ünlü sarı bıyığı olarak bilinen Cahit Kaşıkçılar'dı. Hem kendisi hem de karakteri çok iyiydi. Dizi vakit geçirmek için izlenebilecek bir yapıda ancak çok üst düzey bir beklenti de karşılamıyor. Samet karakteri ortamı çok renklendirse de her zaman yeterli değil ne yazık ki. Özellikle bu sezon ilk sezon kadar ses getirir mi emin değiliz.
Videonun başında söylediğimiz gibi Bein Connect artık TOD adı altında hizmet vermeye devam ediyor. Böyle bir değişikliğe gitmeyi uygun görmüşler. Spordan eğlenceye uzanan geniş seçenekleriyle Bein Media grubun yeni yatırımı olarak Türkiye'de yayın hayatına başladı. Daha önceden bir üyeliğiniz varsa oradan devam edebiliyorsunuz. Televizyonda komedi işlerini izleyemiyorken dijital platformdaki diziler komedi ihtiyacımızı bir nebze giderebiliyor. Gain'de Ayak İşleri, Exxen'de Gibi, Blue TV'de Doğu derken yeni adıyla TOD'da Var Bunlar komediye erişmek isteyenleri bekliyor. Saydığımız tüm bu dizilerin incelemelerini kanalımızda bulabilirsiniz diyerek reklam faslını bitirebiliriz. Bu bilgiyi de verdiğimize göre siz ne düşünüyorsunuz? Var Bunların ikinci sezonu beklentilerinizi karşıladı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.